Herkese yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar. Hepinize selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber Freya oynayacağım. Solo lane'de oynayacağım Freya'yı. Biliyorsun oyunun sezon yeniden başladı. Oyun başına buff geldi. Bakalım başladık. Şimdi şöyle neler olacak görecek.
Götür çabuk çabuk gidiyor. Sargulak.
Şimdi sezon başında Freya'ya buff geldi. Böyle sınırsız skill atma olayı var arkadaşlar. Yani kolsuz çarı oldu Freya. Baba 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 zıng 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 zıng. Karşımda da Mister varmış. İyi hop çekeceğim mi kanka? Mister'a da buff geldi oyun başı. Şimdi şunu ver bana sen. Şu altındaki boncuklar var ya arkadaşlar, o bitmedi sürece yok mu? Hiç. İkinci skill'i bitmiyor. Freya bu sezon öyle bir buff getirdiler yani, değişik bir buff. Şöyle pasifini doldurduğun zaman karşımda da Mister var. Mister'a da öyle bir buff geldi de. Bu arkadaş buradan çıkmayacak herhalde, belli gibi. Kule altına çeker. Bak mesela hop. Anam cana bak. İşte öyle arkadaşlar, yani vuruyoruz. Ama şeye sahneye soktuğunuz zaman, cooldown'a girdiği zaman tabii ki sınırsız vuramıyorsunuz ama sınırsız skill atıyorsunuz yani bildiğin bak. Hop. Hiç bitmeyen, hiç bitmeyen skill yapmışlar ya. Hop bak. Hiç bitmeyen skill'i var ya. Öyle bir Freya yapmışlar yani. Güçlü. Hem kolsuz hero'su olmuş. Yani kolsuzlar için birebir olmuş yani, size öyle diyeyim. Ne oluyor burada, bizim eleman kaplumbağa oynar mı? Oynamaz. Oynuyor mu? Mister'a girip saldıra... Bunu parçalayacağım ben de. Sürekli kule altına kaçtığı için pek şey yapamıyorum. Tamam. Oyna, oynarız bunu. Bunu oynarız. Aa, baba baba. Kanka ilham basamadım lan. Vay anasını. İyi güzel. Fena değil. E, görüyorsunuz arkadaşlar, öyle bir buff gelmiş.
<clears throat> Bakalım oynarız, oynarız. Sen ne yapıyorsun Zilong? Şey, sesini ne yapıyor? He? Ne, kafana attım şimdi vurayım mı? Kovalamayı sevmiyorum. Sevmem, kovalamam. Asla. Kanka hep kule altına mı doğru kaçacağım böyle ya? Aman en nefret ettim oyun tarzı ya. Vuramadım, kul kuldana girmiyor arkadaşlar bir şey. Bakın görüyorsunuz. Yeni parçaladım adeta. E daha de ne yapayım? E biriniz gelin lan. Yani biriniz geleceğiniz oraya. Tek başıma da o kadar da dayanıklı değilim arkadaşlar yani. Adamın hemen ardı geliyor ama gördünüz mü? Yeni parçaladım yani. Güçlü ya. Bence alın alın oynayın abi. Hele yüksek liglere çıkmak istiyorsanız şu an Freya var ya tam oynanacak pik. Ben size o kadar diyeyim. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Videoma abone olup like atarsanız ve yorum yaparsanız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden yaptığınız yorumlar ve atacağınız like'lar için hepinize teşekkür. Bak asla çalıdan çıkmıyor kanka, orada olduğunu biliyorum ben seni. Niye zorlayayım? Bizimkiler inatla orada zorluyor. Aslında var ya bir kafalarına atlasam. Geldi, bu da öldü. Abicim bir çekin de bir oynayakla ana. Çık. Ben daha zorlamam. Franco çık ya çık. Boşuna yani hiç abes zorlamaya bile gerek yok abicim orada. Bak. Zorlama diyoruz, adam hala inadına. Ardın yok işte. Girip zorlamanın bir manası yok ki abi. Önce şu kuleyi açalım. Hop ver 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 ver. Kuleyi ver kardeşim, ver ver ver. Güzel. Canına bak. Canına bak. Hop. Ama yani zaten ulti atıyor, rastgele gidiyor. Ben giriyorum ultisinin içine ya. Lan çıldıracağım, çıldıracağım, cam. La ilahe illallah. Lan arkadaş rastgele ulti atıp da hmm.
Kudurdum arkadaşlar, kulaklarım çınladı. Ben bu arada lane bağımlısı bir pezemengim. Pardon yani öyle demeseydim iyi de yani lane'imi vermem. Şimdi bu bu arkadaş çünkü lane'den ayrılmıyor. Bakın. Minstar'a da güzel hem revamp geldi hem buff geldi arkadaşlar ha. Ben size söyleyeyim. Bunu şimdi var ya, bunu şimdi var ya yarım yarım. Gel lan buraya. Kaçtın mı? Nereye? Kimse gelmiyor. İyi, şunu şöyle. Fight önemli arkadaşlar. Şuraya hemen bir tur daha ittirip. Aşağı midde ne oluyor? Midde bayağı savaş var. Ama lane daha önemli. Minyon daha önemli falan. Yalnız oraya bir girsem var ya. Abo. Saldırın la. Burada manyağım var la. Ay. Uf. Ay. Şerefsiz niye vahşimi çaldın lan kahpe? Ben size demedim mi? Orada bir manyağım vardı diye. Bol manyak mı atmaçlı bir video ya. Please my report my team diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne dedim size? Orada benim bir manyağım var dedim yani. Çok serinden oradan. Ama sürekli niye böyle fight aşkı var bizimki elemanlarda, onu da anlamış değilim. Mesela ben bunu yakalarsam ben bunu yerim. Ama pençesini attı lan, salak lan bu. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Bak hiç bitmeyen skill ya. Hiç bitmeyen skill ya. Hop bada vuruyorsun kardeşim, hop bada. Tamam. Aha. Kaçtı mı? Lan gel lan, at lan, saldır lan. Heh. Ay! Vur gitsin, vur parçala gitsin yani ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Permaban. Freya'ya. Permaban ya, başka çaresi yok yani. Tam permabanlık her olmuş. Şimdi yine saldırı çıkacağım da. Bunu çıkacağım. Buna da zaten nerf şey geldi, buff geldi. Bazı itemlere de buff geldi arkadaşlar da onu bir ara gösteririm ben size.
Bir orada bitiririz büyük ihtimalle de. Bizim elemanlar zorlamasalar. Sürekli fight diyorlar, sürekli zorluyorlar. Bu da iyi bir şey değil arkadaşlar, ben size söyleyeyim yani. Sürekli fightlamak oyun kazandırmaz. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü rakibi kastırıyorsunuz. Rakibi kastırdığınız için ne? Bu size yani aslında önde olsanız bile maçı bir nevi kaybetmenizi sağlıyor. Çıkın. Kule altına girmeye gerek var mı? Ya. Niye zorlayalım? Niye zorlayalım mesela yani? Lane'lerimizi açmışız. Buraya gelseler yakalasak keserik. Ne, neyse oynayacaktım da vazgeçtim ya. Hı. Gerek yok, o kadar da güçlü değiliz. Girmem, zorlamam, ölmem. Ben sevmiyorum öyle zorlama işlerini. Böyle sakin olacağım, usul yine olacağım. Usul yine. Bak hala fight'a. Gerçi Tehran'ın oraya girmesi şu an hata. <clears throat> Ultisi yok. Bizim Lord'u almamız lazım. Şu an büyücüleri var ama ya. Oyun late'e kalırsa sıkıntı. Çünkü Cecilion üzer bizi. Cecilion denilen arkadaş bir tık bizi var ya üzeyebilir, üzer yani. Lord alsa oraya biri geldi. Onu çekti. Kafalarına atlayabiliriz. on iki Lord'unu alıp bitiririz ya büyük ihtimal. O kadar aşırı zorlamaya gerek yok. Şu buff'ı alalım. Sen mi alıyorsun? Onu, onu ben alayım. Tamam tamam. Onu ben alıyorum. Allah Allah. Tamam, yenin daha şansı yok ya bu arada. Onu zaten düşürdük. Ölecek be kardeşim. Şu buff'ı da ben alayım. on iki Lord'u. Ama buff alıyoruz bak yani gelip fightlamanızın bir manası yok ki. Girip oynarız ama fight. Tamam. Ay! Nasıl vuruyorum kafalarına kafalarına ya. Ya abi değil ben Freya yapayım değil ya. Oynayalım, biter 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 biter. Kuleye hop, kuleye fokus. Vur kardeşim.
Aferin lan sana. Ama Lord almadan bitmez bence. Lord'a girelim ya. Lord'a girelim. Ben orada kuleye vurmak için denedim de yok yani. Bizim elemanlar girmiyor, o yüzden zor. Güzel, aferin Clint. Onu kestin ama ölemeyen yok. Şimdi bana bir tane ne veriyorsun kardeşim? Bundan veriyorsun tabii ki de. Avcı darbesi. Hem hareket hızı alalım, hem şey alalım. En son bir tane de ölümsüz alırız. Ölümsüzlük alırız. Onunla videomuzu taçlandırırız. Ne oluyor? Bak şimdi oraya kim girdi mesela? Clint. Güzel. Güzel. Ha, bir manyak daha var ha, ben size söyleyeyim. Nasıl kaçıyorlar bak hele. Anam korkuyor. Vur kuleye ya. Bitsin hanı. Evet arkadaşlar, gördünüz Freya'nın gücünü, anlatmaya gerek yok. Yani direkt kolsuz herif olmuş, perma perma var yani, banlayın banlayın gitsin ama da güzel de olmuş. Yani zevkli olmuş yani, oynaması bayağı zevkli. Yeni sezonun ilk maçı sizlerle olsun. Yani Freya maçıyla olsun. De, olsun istedim. Beraber oynayalım. Yeni sezon başlangıcında beraber yapalım istedim. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like yapmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.